Bahçeşehir 3. Bölge sakinlerinin sokak köpekleriyle başları dertte. Cumhuriyet İlkokulu ve Düzce Beltur Erguvan tesisleri civarında sürüler halinde gezen ve sayıları her geçen gün artan sokak köpekleri insanlara korku salıyor. Sokak köpekleri ile ilgili Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne çok sayıda şikayette bulundukları ancak bir sonuç alamadıklarını ifade eden bölge sakinleri isyan etme noktasına geldi. Seslerini duyurabilmek için ilgili şikayetlerini 0542 767 1881 numaralı Öncü Haber WhatsApp ihbar hattına yapan bir bölge sakini sokak köpeklerinin birçoğunun kulağında küpe bulunmadığını öne sürdü. Konuyla ilgili Düzce Belediyesi'nden yardım isteyen vatandaş şikayetinde Bahçeşehir 3. Bölge Cumhuriyet İlkokulu ve Erguvan tesisleri çevresinde 10-15 sokak köpeklerinden bazıları küpesiz. Belediyeye şikayet ettiğimiz halde işlem yapıldı denilip ilgili köpeklerin sayısı daha da arttı. Kadın ve çocuklar köpeklerden dolayı sokaktan geçemiyor. Bu konu hakkında bir haber yaparsanız sevinirim. Gerçekten bu konuda mağduruz ifadelerine yer verdi.